Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılış videosuyla birlikte sizlerleyiz. Monster Notebook kutu açılışı yapacağız. Özelliklerinden bahsedeceğiz ve kutu içeriğinden bahsedeceğiz. Kutumuz geldi. Ayrıca yanında yine Monster'ın Pusat marka gümüş bir mouse'unu aldık. Bunu da içeriğimize ekleyeceğiz arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde geldi. Şimdi kutumuzun bir şu şeylerini açalım. Kutu içeriğine hep beraber göz gezdirelim. Modelimiz Abra A yedi V on beş nokta iki nokta iki arkadaşlar. Kutumuzun kapağını açtığımızda bu şekilde karşılıyor bizi. üç adet sticker var. Beyaz, siyah ve yeşil renginde. Burada Monster ailesine hoş geldiniz mesajı var. Biz zaten kullanıyorduk. İkinci bir Abra A yedi alışımız. Ve bunu da kaldırdığımız zaman cihazımız bizleri burada karşılıyor. Cihazı açmadan önce tek elle kaldıramayacağım için iki buçuk kiloluk bir cihaz. Buradan bir çıkaralım ve devam edelim. Cihazımızı buradan çıkardık. Burada jelatin ile birlikte bizleri karşılıyor. Öncelikle kutunun içeriğinden bahsedelim. Şöyle burayı açtığımızda gördüğünüz gibi bir adaptörümüz var arkadaşlar. Kapatalım. Burada baktığımız zaman bir kullanım kılavuzu gibi kullanmayacağımız birkaç şey var. Kapatalım. Yine burada adaptörümüzün prize uzanan kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şu kısma bakacak olursak burada gördüğünüz gibi tamamıyla boş. Ayrıca şu kutu kalitesine bakarsanız hani premium hissiyat verdiğini rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Kutumuzun üst kısmından dediğim gibi stickerlar ve laptop çıktı. Bu kısımda, alt kısımda gerekli parçaları. Şimdi laptopu üste alıp devam edelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzü açalım hep beraber. Bu şekilde bizleri gayet şık görüntüsüyle karşılıyor. Burada bize özelliklerinden bahsediyor. Hatta hep beraber gelin özelliklerine bakalım. Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz on ikinci nesil i yedi bir işlemci var. Ekran kartı kısmına gelirsek R T X dört bin elli maksimum performans ekran kartı içeriyor. Yine H D M I ile ilgili sanırsam büyük ekranlara yansıtabiliyorsunuz rahat bir şekilde. E, Monster'ın yine bir ekranı var Arnold diye. Ya onu da C şeklinde kuarz bir ekran. Onu da alıp kullanmayı düşünüyorum oyun oynarken ve ses kalitesi oldukça iyi. Diğer bilgisayarda da aynı şekilde ses kalitesi oldukça iyi. Özelliklerine kısaca bahsedelim. Özellikleri R T X dört bin elli Max Performans ekran kartı, i yedi işlemci, D D R dört, otuz iki gigabayt RAM var. RAM'i altmış dört olarak değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda M iki S S D'si vardı içinde beş yüz gigabaytlık, onu söküp alırken bir terabaytlık okuma yazma hızı yüksek bir Samsung M iki S S D ile değişim istedik. Ayrıca ona iki bin yüz lira gibi bir bedel ödedik. Windows on biri dışarıdan almaya kalktığınızda Windows on bir yaklaşık yedi bin liraya yakın bir fiyatı varken Monster Notebook'la birlikte anakartına eşlettirdik. Ona da yaklaşık üç bin beş yüz üç bin yedi yüz lira arasında bir bedel ödedik. Total fiyatına günümüz fiyatında hani videoyu çektiğimiz günlerde bu ürünü yaklaşık kırk bir bin lira kırk iki bin lira bandında alabilirsiniz. Tabii ki özelleştirmeler size bağlı. altmış dört gigabayt RAM isterseniz kırk beş bin kırk altı bin bandına çıkıyor. E, oyun için otuz iki gigabayt yeterli olacaktır diye düşündüm. E, RAM'i sonradan kendimiz de ekleyebiliriz diye düşündüm. Bir otuz iki ile deneyelim. Yetersiz kalırsa tabii rahat bir şekilde hemen otuz iki yerine altmış dört gigabaytlık bir RAM ilave edebiliriz. Ayrıca içinden yine M iki S S D portumuz var bir tane daha. Bir M iki S S D daha ekleyebiliyoruz. Yani S S D yuvası da içinde mevcut arkadaşlar. Şöyle klavyesi gayet şık. Büyük ihtimalle de R G B aydınlatması var klavyenin. Şöyle gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarımı var klavyenin. Diğer Monster kutu açılışı kanalımda yine var. Onun klavyenin köşeleri böyle beyaz değildi. Gayet şık. Sadece tuşları bir tık daha küçültmüşler gibime geldi ya da şu gölgelendirme detayı mı küçük gösteriyor? Tam bilemedim ama zaten yaklaşık bir buçuk yıldır Monster Notebook kullanan birisi olarak kesinlikle tavsiye ediyorum. Reklam değildir. Kutu içeriği amacıyla arkadaşlar videoyu çekiyorum. Ee, üründen hani almak isteyen arkadaşlar öncelikle ürünü bir görsün istedim sadece. Bu şekilde özellikleri oyun oynamak için fazla fazla yeterli arkadaşlar. E, diğer bilgisayarım da A yedi, on altı gigabayt RAM'i var. üç bin elli R T X ekran kartı var yine ve tüm oyunları full F P S bir şekilde tüm ayarlar tam açık şekilde, yani tam çözünürlükte rahat bir şekilde oynayabiliyorken bu daha fazla harikalar yaratacaktır diyebilirim. İstersen şöyle bir kapatalım. Ürünün kalınlığına falan bakalım. Izgaralarına bakalım. Arkasını çevirip şöyle ürünümüzün arkasını bir çevirelim arkadaşlar. Ürünümüzün arkası gördüğünüz gibi fanlar için bu şekilde. Yan tarafta gördüğünüz gibi ızgara çıkışlarımız var. Yine bu tarafta böyle ızgara çıkışlarımız var.
U S B ve kulaklık için çıkışlarımız var. Arkası şöyle şu şekilde arkadaşlar. Gayet şık. Yaklaşık iki buçuk kiloluk ağırlığı var. Tabi on yedi nokta üç inçlik bir laptop. Normal hafif laptoplarla karıştırmayalım. Ekranı büyük. Ekranı net olarak yüz kırk dört hertz yenileme hızı var. Yani Full H D bir şekilde oyunlarınızı oynayabileceğiniz bir bilgisayar arkadaşlar. Yanla ızgaralarına şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi havalandırmaları gayet yeterli. Hatta benim Abra A yedinin ha, burasında da vardı. Bunda da burasında da var. Şuraya bakalım. Burada aynı şekilde yine bir güç girişi var. Burada H D M I girişi var. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. İlk kez karşılaştığım için. Burada bir Type-C girişi var. Bunu da deneyip göreceğiz, araştıracağız daha doğrusu. Sağ tarafa geldiğimizde yine bir Type-C, S D kart girişi ve Ethernet kablo girişimiz bu şekilde var arkadaşlar. Izgaralarda gördüğünüz gibi şöyle içine bir netleyelim. Gördüğünüz gibi ızgaralarda soğutmak için gayet şık, içeriden kendini belli ediyor arkadaşlar. Genel olarak kutu açılışı bu şekilde. Özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Gayet şık, gayet kullanışlı, fiyat performans ürünü diyebiliriz. Günümüz şartlarına bu ekran kartı, bu işlemci bence kaldırmayacağı oyun yoktur diye düşünüyorum. Oyun sever arkadaşlar, iş amaçlı yayın yapan arkadaşlar, render yapan arkadaşlar, video montajı yapan arkadaşlar yine tercih edebilir. Burada da üç yüz elli liraya aldığımız bir mouse'umuz var. Tabii ki yine günümüz fiyatlarıyla üç yüz elli lira. E, yani sizin aldığınız tarihte ne olur bilemiyorum çünkü günlük fiyatlar değişiyor artık. Pusat'ın yine kendi Monster'ın ürettiği gümüş renginde bir aksesuar arkadaşlar. İsterseniz bunu da bir kutudan çıkaralım. Evet arkadaşlar, araya hemen şu R G B klavyenin aydınlatmasını gösteriyorum. Birden fazla renkte yanabiliyor ve isterseniz sürekli değişir halde renklerle, isterseniz bir renkte sabit bırakabiliyorsunuz. Gayet şık. İlk açılışımızda, ilk açılışımızda bu şekilde arkadaşlar. Yani daha yeni aldık. Kurulumunu yapacağız şimdi. Yani klavye gayet şık ve premium doku kalitesi verdiğini sizlere rahat bir şekilde söyleyebilirim. Mouse'umuz da gayet şık ve hafif arkadaşlar. Bu şekilde bir şarj kablosuyla birlikte çıkıyor. Type-C ile şarj ediliyor. Çok şık. Burada şöyle gösterelim hemen. Kutudan çıktı ama ben buranın içine aldım. Açamadım. Ee, bilgisayara Bluetooth aktarması için bir aparatımız çıkıyor. U S B üç sıfır.
Şu şekilde bunu altında bulundurabiliyoruz. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi isterseniz Wi-Fi üzerinden, isterseniz de Bluetooth'la kullanabiliyorsunuz. Burada da herhalde açmak için bir butonu var arkadaşlar. Bu şekilde gayet şık arkadaşlar mouse'umuzda. Fiyatı da gayet uygun bence. üç yüz elli liraya bu kalitede bir şey zor. Aynı şekilde oyun oynayan arkadaşlar için gamepad'ler de yapılmış PlayStation'da olduğu gibi. Yine Monster markalı onlarda. Onları da çok ben gamepad türü oyun sevmediğim için almadım. Ama seven arkadaşlar yine onları da tercih edebilir. Mouse'umuz şöyle kısaca bir avucun içi kadar hafif, çok şık. Şöyle bunun sesini de sizlere gösterelim. Bu şekilde gayet şık ve kullanışlı arkadaşlar. Burada da dış doku kalitesi olarak yani ben buradayım diyen bir kablosu var. Hani ağır bir kablo, hani öyle dandik bir kablo değil. Güzel bir kablosuyla beraber geliyor. Aynı şekilde bilgisayarımızın da iki yıl, mouse'umuzun da iki yıl Monster Türkiye garantisi var. Ve altı ayda bir, üç ayda bir ne kadar isterseniz, yani şantiyelerde iş amaçlı kullanıyorsanız daha erken yorulacağınızı düşünüyorsanız bilgisayarınızı bunu belirtiyorsunuz. üç ayda bir de altı ayda bir de olabilir. Ücretsiz bir şekilde bakıma sokabiliyorsunuz. Bugün eski A yedi'm için gittiğimde klavyenin A tuşunu biraz çok fazla kullandığımız için çok hafif bir deforme olmuştu. Normalde hiçbir firma değiştirmez. Ücretsiz bir şekilde değiştirebileceklerini söyledi. Ama bir gün orada kalması gerektiğini söyledi. O için sonra başka gün bırakmayı tercih ettim. Bugün işim olduğu için, daha bu bilgisayarı açmadığımız için. Bir gün içinde hem klavyenizin tuşu değişecekmiş hem de ücretsiz bir şekilde bakımlarımız yapılacakmış arkadaşlar. En güzeli bu markanın hem ürünleri sağlam hem de ücretsiz ömür boyu bakım. Yani yirmi senede kullansan yirmi sene boyunca ücretsiz ömür boyu bakım hizmeti insanı cezbediyor. Bir Türk markası. O yüzden de tercih ettik. Kısaca kutu içeriğimiz, kutu açılışımız bu kadar arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sağ alttaki butonu kullanarak kanalıma abone olabilir, bana destek verebilirsiniz. Destek olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.